Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben çok güzel Tunus işi patik örmeye başladım. Kanalımda çok değişik örgü var. 600 video var ve çok çeşitli örgüler var. Ne canım isterse onu örüyorum. Aklıma ne eserse, mevsiminde ne lazımsa onu örmeye çalışıyorum. Şöyle patik ördüm iki tane. Şu patiklerimin yapılışı kanalımda var. Şu patik süsünü göstereceğim bu videoda da. Şu patiğim de var. Şöyle tabanı ile beraber detaylı yapılışı var. Şimdi şuraya patik süsümü göstermeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle küçük parmağıma şöyle doladım. 2, 3, 4, 5. Şöyle çıkartıyorum. Şöyle tuttum. Şöyle içine sık iğne dolduruyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şöyle 16 sık iğne doldurdum ve şuradan battım. Şöyle ilmek kaydırma geçtim. Bir daha sıkıladım ve şöyle kesiyorum. Şöyle kestim. Şimdi bunun üstüne morumdan şöyle şuradan şunu da içine alıyorum. Bir zincir çektim, sıkıladım. Önüne batıyorum. Şöyle ilmek kaydırma geçiyorum. Bir zincir çektim. Önündeki deliğime batıyorum. İplerimi de içinde kaybediyorum. İlmek kaydırma çektim. Bir zincir çektim. Battım. İlmek kaydırma geçtim. Bir zincir çektim. Battım. İlmek kaydırma geçtim. Bir zincir çektim.
Bu şekilde hepsini dolanıyorum. Şu ipi biraz gidince kesebilirsiniz ama kesmedim. İçinde kaybettim. Şöyle. Şöyle süslü duruyor. Şöyle bitirdim. Bundan 2, 4, 5. Şöyle önceden örmüştüm. 4. 4 tanesini örmüşüm. Şimdi bir tane daha öreceğim. Bunu çok kısa göstereyim. Şöyle biraz çok deliğin büyük olmasını istiyorum. 4 veya 5 defa. Şöyle bir daha tekrarlamış olalım. Şuraya 15, 16 sık iğne dolanıp geleyim. 15 olur, 16 olur. Bunun seyrekliğine göre büyük parmağınızla dolarsınız. Yani deliğinin geniş olması, biraz daha büyük küçük olması size bağlı. Büyük küçük yapmak için sayıyı küçültüp büyütürsünüz. Şimdi şuradan battım. Şunu da içine alayım. Bir zincir çektim. Şöyle önündeki deliğime battım. İlmek kaydırma geçtim. Şöyle battım, ilmek kaydırma ördüm, bir zincir çektim. Şöyle bunu da dolanıp geleyim. Bunu da dolandım. Şöyle patiye dikecek biraz ileriden kesiyorum ipimi. Şöyle şuradan şöyle çıkartıyorum. Şunu da sıfır keseyim. Şöyle kaybolsun.
Şöyle biraz uzun bir iğneme ipimi takıyorum. Şöyle şuradan şöyle geçirdim. Şöyle. Şimdi şunu da aynı iğnenin arkasıyla takınca daha kolay olur. Ucu sivri olduğu için ucunu soktuğumda arkası ucun geçtiği yerden geçmez. Ama arkanın geçtiği yerden uç geçer. O yüzden şöyle iğnenin arkasına geçirince daha kolay. Hepsini şuradan takıyorum. Şöyle tam bitiminden şöyle taktım. Şu iplerimi arkaya alıyorum. Şuradan aynı yerden bir daha geçiyorum. Aslında şöyle yapınca başka geçmeye gerek de yok. Sağlam da olur, bir şey olmaz. Şimdi şuradan biraz bunu bir sağlamlaştırayım. Nasıl yapalım? Sarıyla dikecektim, onu unuttum. Sarı, ortasına sarı yapacağım. Şununla dikmeyeceğim, o yüzden bunu patiye de dikebilirim. Buraya geçiremedim. Ortasının sarısını göstereyim ben. Şimdi sarıyı ortasına şöyle nohut gibi bir şey yaptım. Onu fıstık yapmaya çalıştım ama olmadı. Ben de şöyle bir yöntem buldum. Şöyle bir zincir, iki zincir çektim. Şimdi şu zincirimin içine 3 çektim, dur. 1 çektim, 3 çektim. Şu ikinci zincirimin içine şöyle sık iğne battım. 3 tane şöyle Şunu içine alayım. Öyle yapmıştım. Şöyle 4 tane sık iğne yaptım. Şöyle şu birleştirdim. Şunu da içine alabilsem daha iyi olacaktı. Evet, aldım. Şunu şöyle içten dışa doğru daha kolay batılıyor. Şöyle birkaç yerinden batmaya çalıştım. Küçücük zaten. Boncuk da koyabilirsiniz ama onun için boncuk aramaya, boncuk biraz da sert düşüyor. Boncuk aramaya gerek yok. Şöyle nohut gibi bir şey yaptım. Şuradan kesiyorum. Mor ipimi uzun kesmiştim ama sarıyla dikeceğim. Sarı unuttum. Şimdi şuradan şu ortasından şöyle giriyorum. Şöyle. Şimdi buradan bir yerden başka bir yerden sağlam olması için giriyorum. Nohutumun ortasından çıktım. Şuradan farklı bir yerden şöyle bir daha geçtim. Şimdi şöyle oldu. Şu iplerim kesmeyeyim, burada dursun. Şunu da kısaltayım. Şöyle patiğime şöyle dikeceğim. Altında kalsın. Şu ipleri tam ortasına toplayıp gözükmeden şu sarının olduğu yerden çıkartıp göze batmadan Dikme işlemi tarif etsem de nasıl dikebilirseniz öyle dikebilirsiniz. Şimdi şöyle şu sarı yerlerden dikmeye çalışıyorum. İğnemiz uzun olursa biraz daha işimiz kolay olur. Bunu bu kadar gösterdiğim yeter, anlaşılmıştır. Şöyle biraz daha sağlamlaştıracağım. Hepsini tek tek şuralardan, şu nohudun altından da girerim. Şuradaki uçları altına iyice kaybederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.